Hak etmediğin bir muamele gördüğünde unutma ki, o kişi senin değerini anlamadan ölmez. Çünkü Allah adildir. Peygamber Efendimizin bu sözü, içimizi ne kadar da ferahlatıyor değil mi? Bazen insan elinden gelenin en iyisini yapar ama yine de haksızlığa uğrar. İyiliğine kötülükle karşılık verirler. Samimiyetine şüpheyle bakarlar ve sen neden diye sorarsın. Ama bil ki Allah'ın adaleti sessizdir. Fakat mutlaka tecelli eder. Belki bugün sessizsin, belki kalbinde kırgınlık var. Ama acele etme. Çünkü Allah kimseyi unutmuyor. Bir gün gelir seni haksızlıkla ezenler ya senden af diler ya da senin yerine acı çeker. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyurur. Zulüm eden, mazluma yaptığı zulmü unutur ama mazlum Allah'a ettiği duayı unutmaz. O yüzden sen kalbini temiz tut, intikam alma ve sadece sabret. Çünkü Allah